Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün değirmen yapacağız. Öncelikle kullanmadığımız bir tane tencere, alüminyum bir tencere bulduk. Bu tencereyi spiralle birleştirip bir değirmen yapacağız inşallah. Bıçakları yapmak için silme demirden iki tane yan yana ekleyeceğim. Ortası delik olacak. Dönen kısmına doğru yüzlerini eğeleyeceğim. Evet, boylarını tencerenin içinden 1 santim kadar kısa yapıyorum. 1-1,5 santim kısa olacak. Kenarlara sürtmemesi için. Şimdi ortadaki deliği oluşturmak için kaynatmadan önce spiralle orayı birazcık oyuyorum. Sonradan delik delme uğraşmaktansa spiralle yarım ay biçiminde bunu, yarım ay biçiminde diğerini oyup ikisini birleştirdiğimde ortası delik olacak. Spiralin ortasındaki vidaya takılacak. Evet, diğerini de öbürüne işaretleyip onu da oyuyorum. Bu arada çok soruşturuyoruz. Etrafta hani eski değirmen var mı? Biraz mısırımız vardı yazdan kalan kuru mısırımız. Bu mısırları öğütmek istiyoruz. Un yapmak istiyoruz. Mısır unu yapmak istiyoruz. Fakat ya çok uzakta ya da yakınlarda bildiğimiz yok. Bulamadık. En sonunda artık bu işe kendimiz el atacağız. Evet, şimdi deliği hazırladıktan sonra iki silmeyi birbirine kaynatıp sağlamlayacağız. Ya birçok malzemem de tarladaki evimizde kaldığı için biraz malzemeler eksik. Artık doğaçlama elimizdeki imkanlara göre bir şeylerle uyduracağız. Evet, sağlam kaynatmak gerekiyor çünkü spiral dakikada 1800 tur atıyor, dönüş yapıyor. Herhangi bir sağlam olmazsa, fırlarsa tehlikeli olur. Kırılması, açılması. O yüzden sağlam bir kaynatmak gerekiyor. Evet, şimdi dönüş yönüne göre iki tarafını eğeleyeceğim. Spiralle bıçak gibi olacak. Evet, bir tarafını yedirerek keskinleştiriyorum orasını.
Bu taraf olduktan sonra diğer tarafını tıraşlıyorum. Evet, biraz uğraştıktan sonra her iki tarafı da bıçak şeklini alıyor. Evet arkadaşlar, köydeyken dedemin suyla çevrilen bir değirmeni vardı. Babam da onu yıllarca kullanmış. Milletin unlarını öğütmüşler. Anlatırlar o zaman değirmen boğaçası diye bir boğaça yapıyorlarmış. Yani tuz, un karıştırıp bir de soda karıştırıp hamur yoğuruyorlarmış. Bu hamuru ateşi yakıyorlarmış şöminede. İyice kızdıktan sonra ateşi kenara çekip ya çınar yaprağı ya işte kelem dedi, lahana yaprağıyla altına yazıyorlarmış. Araya bu boğaça yapılan hamuru koyup üzerine tekrar altını neyle örttüyse çınar yaprağı veya lahana yaprağıyla üstünü de örtüyormuş. Tekrar közü üstüne çekiyorlarmış. Bu şekilde pişiriyorlarmış. Çok tatlı olduğu söyleniyor. Ben çok küçükken yediysem de hatırlamıyorum. Bakalım biz de mısır unundan bu tarzda bir şey yapabileceğiz mi? Öncelikle bir değirmenimizi yapalım. Ya bizim değirmencilik yani aileden geliyor, dededen geliyor. Bakalım dedemizin yerini tutabileceğiz mi? Evet, spiralin kafasına geçecek kısmı çizdim. Biraz içeriden hata yapılabilir diye biraz içeriden deliyorum. Tekrar düzeltme şansım olsun diye. Etrafı deldikten sonra ucu değiştirip kalın uçla tekrar deleceğim. Göbeğini çıkaracağız oradan. Evet, gördüğünüz gibi. Normalde bunu deliği ufak delip genişleten bir ismini tam bilmiyorum ama alet vardı. Onu yapacaktım ama bulamadım. Bu arada tencerenin bazı yerlerini düşürmüşler herhalde, yamulmuş. Onları da şöyle bir düzelttik hafiften. Demir testeresinin ağzıyla önce birkaç yerini bir hafiften aldırıyorum.
Ondan sonra kerpedenle bükerek artık dışa doğru büke büke biraz çalışması kolay olsun diye. Bir kıl testeresi olsa mesela ondan olabilirdi. O zaman hiç delme bile gerek yok. Kıl testeresini bir delik delip geçirip etraftan ayarlanabilirdi. Fakat öyle bir imkanımız olmadığından, evet, dışa doğru yandığımız yerleri spiralle temizliyorum ama hala mesafe var. Bu mesafeyi de tekrar kerpedenle biraz biraz dışarı doğru aça aça, hata yapmak istemiyorum çünkü oradan unlar dökülebilir, taşabilir. Arada bir ölçüp ölçüp tekrar tam orijinal oturması lazım spiralin kafasına. Evet. Sert tahtayla yavaş yavaş vurarak deliği birazcık genişletiyorum. Hem de aşağı doğru bir çıkıntı oluşturuyorum. Çünkü spiralin gövde kısmında bir çıkıntı var. Yoksa kafaya tam oturmamış olacak. Hafiften dışa doğru uzun gibi olması benim işime de gelecek. O yüzden evet, gördüğünüz gibi hemen hemen oldu sayılır. Az bir şey kaldı. Evet, yerine oturdu. Çok hafif bir yeri değiyor. Onu da düzelttik mi? Tamamdır. Evet, şimdi spiralin bıçağımızı da gördüğünüz gibi takıyoruz. Şekil olarak dönüyor. Herhangi bir tarafa değmiyor. Şimdi yanlardan spiralin tutma kolunu taktığımız iki tane vida yeri var. Oraya L biçiminde iki tane saç yapacağım. Elimdeki hurda saçlardan onu değerlendiriyorum. Evet, 90 derece bükeceğiz. Biraz az oldu. Tekrar. Evet, yüksekliğini de deliği kurtaracak şekilde aşağı doğru 5, yukarı doğru 8 santim olacak şekilde arkadaşlar bunu kestim. Şimdi diğerini işaretliyorum. Onu da keseceğim. Ondan sonra deliklerini deleceğim.
Alt delik önemli değil ama yan delik spirale girecek olan yeri işaretleyip deleceğiz. Alt delik sadece vidayı sıkabileceğimiz uygun bir yere delmemiz yeterli. Ama spirale takılacak kısım önemli. O mesafeyi ya gerdirir ya işte gevşek olursa o güzel olmaz. O yüzden evet, saçları ayarladım. Şimdi bunları büktüğüm yerlerden kaynatacağım. İçten dıştan kaynatıyorum sağlam olsun diye. Spiral çok güçlü arkadaşlar. 1800 devir yapıyor. O yüzden hani şakaya gelmez. Sağlam yapmak lazım. Herhangi bir yere bıçağın değmemesi lazım. Evet, şimdi şeye oturtturup oradan işaret alıyorum. Deliklerin ortasından. Şimdi onları deleceğiz. Evet, alta takacağım. Tencereye takacağım vidaları kurtarıyor çapı matkabın. Fakat spirale takacağım yer geniş civatalı. Onları deldikten sonra genişletmem gerekecek. Evet, şimdi spirale takılacak kısmın deliğini genişletmek için mengeneyle sıkıştırıp matkapla deneyerek deliğin genişliğini ölçerek tencereyi en son deleceğiz. Çünkü bu deliklerden spirale tutturup nereye denk geliyorsa oraya takacağız arkadaşlar. O yüzden önceden delmiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi spirale tutturuyoruz. Bu şekilde.
Diğerini takacağız ama kolun korumalı değdi. O yüzden biraz orayı incelteceğim. Evet, gördüğünüz gibi taktık, işaretliyorum. Diğer korkulu da biraz incelteceğim. O da aynı olsun. İşaretlediğimiz yerleri deliyoruz. İçindeki çapakları temizleyip hafiften yamulan yerlerini düzeltiyoruz. Tekrar bir kılavuz salıp deliğin orijinal olmasını sağlıyoruz. Evet. Aşağı yukarı hazırlandı. Şimdi daha önce kesme aleti yaptığım ve vidalarını hazırladığım, somunlarını hazırladığım iki tane kısa somunum var. Spreyle onları takacağım. Şu andaki üstündekileri çıkaracağım. İçeriden takıyoruz. Vidaların uçları yükselmesin diye, bıçağa değmesin diye. Evet, şimdi kısa vidalarla tutturacağız. Fakat vidalar biraz uzun geldi. Somun koyuyoruz oraya arkadaşlar. Kalın somunlarım vardı. Onları koyuyorum. Şimdi vidaları tutturabiliriz tencereye. Evet, onları da sıkı sıkı anahtarla sıkacağız. Sağlam oldu. Evet, sprey'in tarafında sıkıştırıyoruz. Gevşek olmaması lazım. Tehlikeli olabilir. Evet, şimdi oradan delikte biraz oyuntu yerler var. Ona kaçmasın diye bir tane zımpara koydum. Yuvarlak zımpara. Gördüğünüz gibi sıkıştırdık. Sağlam aldık. Böyle.
Vallahi kaza yapacağız şimdi bir şey yok.
Misirimizi yarıya kadar doldurduk arkadaşlar tencerenin içine. Kapağı da kapatıp çalıştırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi rastgele. Biraz dışarı püskürtüyor ama bu da kapakla tencerenin tam <laughs> uyumlu olmamasından oraya conta gibi bir şey olsa olmayacak ama şimdilik idare eder.
Ufak derecesi yok mu bunun? Vay. Daha yapması lazım yani. Şey bunun bir ufak derecesi yok mu?
Evet, gördüğünüz gibi un haline getirdi. Fakat biraz diriler kalıyor içinde.
Karıştıracağız.
Bu dirileri de tekrar eleyerek bir kere daha
Kaşık kaşık.
Ya da eleyip dirisini tekrar yapacağız.
geçireceğim elden. Çünkü biraz diri kalanlar hamurda nasıl olur bilmiyorum.
Eleyim onları dökem.
O yüzden Birkaç defa daha çevireyim. Bakalım un haline gelecek mi? Gördüğünüz gibi gayet güzel değirmenimiz çalışıyor.
Vay.
Biraz dirili ama içinde diriler de kalıyor.
Biraz daha inceltebiliriz.
Fakat onları bir eleyeceğiz.
Diyorum ya eleyip tekrar şey yapalım.
Bir daha çalıştıralım bakalım inceltecek mi? Evet, bunu boşalttık. Yenisini dolduruyoruz tekrar. Evet, bayağı bir koyuyoruz. Yarıya kadar gelsin.
Tamam.
Evet, bir daha çalıştıralım. Gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Birazcık dışarı kaçıyor. Onu da temiz bir örtü gibi bir şey yazarsak altına, ilk çalıştırdığımızda bir püskürtüyor dışarı doğru. Altına bir dahakine böyle bir daha yaparsam eğer altına temiz bir sofra bezi gibi bir şey yazıp onun üzerine yapıp dökülenler de tekrar toplayabiliriz.
İçine dök bakalım.
Çok fazla dökülmüyor ama gene de tabii kaçıyor sağa sola.
Oldu mu?
Bunu mesela eski kullanmadığınız düdüklü bir tencere, çelik tencere olabilir. Eskisi varsa. Onun contalı geçmeli olduğu için onda daha kaçma şansı yok dışarıya. Ama biz elimizde kullanmadığımız bir tenceremiz vardı. Onu denemiş olduk, yaptık. Bizim işimizi görür. Gördüğünüz gibi gayet güzel mısır unumuzu yaptık. Büyük bir plastik bidon vardı. O bidonun içi doluydu. Biz onu hepsini öğüttük. Onu da plastik bidona dolduracağız tekrar öğüttüğümüzü. Bu şekilde eleyip derisini bir kat daha makineden geçireceğiz. Değirmenden geçireceğiz. Gördüğünüz gibi plastik bidonumuza elenmiş olan ince olanı dolduruyoruz. Afiyetle bundan ekmek yapıp yiyeceğiz inşallah. Balık yapar yeriz.